Karanlık boğucuydu. Nemli toprağın ve kurumuş kilin o keskin kokusu genizlerini yakıyordu. Ağır demir kapı gıcırtıyla kapanırken Finn'in kesik kesik nefesi Elara'nın boynunda ılık, titrek bir fısıltıydı. Bu sadece bir kaçış değildi. Sessizliğe doğru atılmış son bir eylemdi. Taş merdivenler altlarında ezilen kuru yapraklar gibi çatırdayarak titreşti. Her adım çok gürültülüydü. Yukarısı atölye katından o lanetli ritmik, ağır yürüyüşün sesi geliyordu. Ustamızın her zaman dinlediği o yavaş, hipnotik tıkırtı şimdi avın peşinden geliyordu. "Buradan acele et," dedi Elara. Sesi bir iplik gibi inceydi. Duvarlara değmekten korkuyordu. Alçak bir servis tünelinin paslı metal kapağını iki eliyle ittirdi. Gıcırdayan menteşelerin sesi kalplerinin hızlı atışını yutuyordu. Finn onu yukarıya doğru kaldırdı. Çamurlu elleri Elara'nın bileklerini sıkıca, neredeyse acıtacak şekilde tutuyordu. Tünelin içi dar ve metalikti. Fısıltılar bile bu çelik borularda uğultuya dönüşüyordu. Dizlerinin üzerinde sürünmeye devam ettiler. Aşağıda, taş zeminde, ayak sesleri aniden durdu. Bir sessizlik, derin, kulakları sağır eden bir sessizlik. "Gördü mü bizi?" Finn, sesi sadece kendi duyabileceği kadar alçaktı. "Hayır, sadece bekliyor. O, o heykel. O kadar çok istiyordu ki bitirmemizi." Elara titredi. O artık sadece kilden ibaret değil, biliyorsun. O, canlı bir tehlike. Dokunuşlarımızla şekillenen bir kabus. Sürünerek ilerledikleri tünel nihayet eski, tozlu bir depoya açıldı. Yerler tuzaklar, kırık dökük seramik atıkları ve yarım kalmış heykellerin soğuk parçalarıyla doluydu. Son bir kapı dışarıya, sisli bir avluya açılan loş bir ışık hüzmesi sunuyordu. Finn önden atıldı. Aceleyle bir metal rafın devrilmesine neden oldu. Ses çok yüksekti. Her şeyi ifşa etti. Işık hüzmesi kapının oradan uzanan yavaşça uzayan bir gölgeyle karardı. Finn Elara'yı itti. "Git, hemen. Durma. Ben oyalarım. Kaçman gerekiyor." Elara ne yapacağını bilemeden koştu. Dışarısı daha soğuktu. Islak taşların kokusu. Arkasına baktı. Kapı tekrar kapandı ama bu sefer içeriden, yavaşça ve kesin bir şekilde anahtarı çeviren o yavaş, tanıdık tıkırtı sesi. Elara koşmaya devam etti. Kalbi göğsünde uğultu gibiydi. Avlu sessizdi. Elinde o panik anında çamurlu elleriyle kaptığı minik, şekilsiz kil parçası vardı.
Ne zaman sıksa avucunun içinde hafifçe, soğuk bir şekilde titreşiyordu. Biten sadece kaçıştı. Ustamız hala içerideydi ve onların yarattığı o şey, o ilk ve son eser hala nefes alıyordu. Bu hikayenin ilham kaynağı Pottery Master oyunudur. Oynamak isterseniz link açıklamada. Daha fazla fısıltı ve hikaye için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bu hissi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sonraki uykusuz gecede görüşmek üzere. Hoşça kalın.